Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yazım kurallarını artık ne yapıyoruz? Noktalandırıyoruz diyebilirim. Ve neyle devam edeceğiz? Sayıların yazımı ile devam edeceğiz. Yalnız hatırlatmakta fayda var. Lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ve video ders takip kitabını, notlarını almak isteyen varsa da linke tıklayabilir ve ulaşabilir diyorum. Ve şimdi ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Evet, sayıların yazımı. Madde bir. Hepimizin bildiği bir özellik. Ne? Sayılar demişim burada. Harfle de yazılabilir. Yani yazıyla gösterilebilir. Bakın bin yıldan beri beşinci gün. Ve devamında burada şöyle bir kural var arkadaşlar. Diyor ki bana buna karşılık saat, para, ölçü ve arkadaşlar istatistik verilere ilişkin sayılarda ne demişiz? Rakam kullanılır. Bakın on yedi otuzda ya da yirmi beş kilogram. Burada sayıyı kullandım. Diyeceksiniz ki hocam ama yukarıda öyle demiştiniz. Burada yazıyla yazmışsınız. İşte bize Türk Dil Kurumu diyor ki arkadaşlar, saatler ve dakikalar metin içinde diyor yazıyla yazılabilir. Saatler ve dakikalar. Bakın saat dokuzu beş geçe. Ne yaptım? Yazıyla yazdım. Yani harfle gösterdim. Saat onda bakın harfle gösterdim. Ve ayrı bir şekilde yazdım arkadaşlar. Devam ediyorum. Madde üç demiş ki bana birden fazla sayıdan oluşan arkadaşlar sayılarımız ayrı yazılır. Bakın iki yüz. Hani sizi düşürmek için sürekli bitişik yazıyorlar ya, yanlış. iki yüz elli ayrı bir şekilde yazacaksın. üç yüz altmış beş. Bakın ayrı bir şekilde yazdım. Hocam istisnası var mı? Var. Arkadaşlar üçkağıtçılık olmadığı için hani biz genel olarak üçkağıtçı bir toplumuz. Benim en büyük eleştirim bu zaten. Ne yapmışız? Senet ve çekleri bitişik şekilde yazıyoruz. Bakın şu şekilde. Niye? Çünkü sen buraya boşluk bırakırsan adam gelir buraya altı yüz elliyi ne yapar? bin yazar. bin altı yüz elli olmuş olur. Yani sana kitlemiş olur. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bakın çek ve senetlerde boşluk bırakılmaz. Ve arkadaşlar yine aynı şekilde yüzde ve madde beş burası, yüzde ve Binde işaretleri yazılırken sayılarla işaret arasına boşluk bırakmıyoruz. Bakın yüzde yirmi beş, yine aynı şekilde binde elli. Boşluk bırakmamışım. Boşluk yok. Madde altı. Hepimizin oynadığı oyun. İskambil oyunları arkadaşlar ne yapılır? Bitişik bir şekilde yazılır. elli bir, yirmi bir, yüz bir çoğaltabilirsiniz. Çünkü taşlardan oluşan oyun isimleri de bitişik bir şekilde yazılır. Evet, madde yedi. Roman rakamını kullanabiliriz değil mi arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı, yirminci yüzyıl, üçüncü Murat, beşinci Karl. Yani bu şekilde yazmamda hiçbir sıkıntı yok. Madde sekiz. İşte yine büyük bir yanlış. Akaryakıt istasyonlarında arkadaşlar işte kesirli ifadelerin arasına nokta koyuyor. Mesela benzin işte sallıyorum arkadaşlar kırk otuz iki. kırk nokta otuz iki yazıyorlar. Yanlış. Çünkü sayılar arkadaşlar kesirli ifade varsa virgülle ayrılır. on beş tam onda iki, beş tam yüzde yirmi altı, kırk virgül yirmi kuruş ya da on sekiz virgül on üç kuruş arkadaşlar virgül olacak. Yine sıra sayı, sayı, sıra sayılarında rakam veya yazı kullanılabilir. Bakın on beşinci nokta kullandım. on beş virgül ünsüzle bittiği için inci, ünlüyle bitseydi naci gelecekti çünkü on altı ünlüyle bitiyor. Türkçe'de iki ünlü yan yana gelmez. Zaten bunu arkadaşlar noktalamada da göstereceğim. Ya da bu şekilde yazarım. on beşinci bakın ayrı bir şekilde yazdım. Madde on. Matematik öğretmenleri sürekli soruları yazarken üleştirme sayılarını rakamla yazıyorlar. Yanlış. Çünkü üleştirme sayıları yazıyla belirtilir. Bakın ikişer değil yazıyla yazdım. Gördünüz mü? Ya da beşer. Hop rakamla yazıp er eki koyuyor. Yanlış. Beşer de olsa, üçer de olsa, ikisi, ikişer de olsa yazıyla yazacağım. Madde on bir. Demiş ki bana kesirli ifadelere getirilen ekler bakın ikinciye göre getirilir. dört bölü sekizi iki virgül ya da iki bölü onu tarzında madde on ikide bir zorunluluk olmadıkça cümleler rakam ya da sayıyla başlamaz arkadaşlar. Evet, şimdi videoyu burada arkadaşlar, yani daha doğrusu tahtayı siliyorum. Videomuza, konumuzu ne yapacağız? Devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, tahtayı temizledik. Yolumuza devam ediyoruz. Düzeltme işareti. Hani günlük hayatta şapka işareti diyoruz ya, ta kendisi. Hocam şapka işareti kalkmadı mı? Hayır arkadaşlar. O tamamen öğrenci efsanesi. Yani şehir efsanesi diyebilirim. Kalkmadı. Şimdi gelin ne gibi yerlerde kullanılıyor ona bir bakalım. Birincisi yazılışları bir. Yani aynı şekilde yazılıyormuş gibi. Ama anlamları ve söylenişleri farklı olan kelimeleri ayırmak için. Bakın hal. Hangi anlamda kullanıyoruz arkadaşlar? Sebze halı. Sebze hali fark etmez. İşte bu. İkincisi hal. Halin vaktin yerinde mi? Durumun, vaziyetin ne alemde? Hala. Arkadaşlar babamızın kız kardeşi. Hala nasılsın? Bak kalın bir şekilde söylüyorsun. Hala durum, vaziyet, yazılış aynı, anlam farklı. Kar, kar. Değil mi arkadaşlar? Çoğaltabiliriz. Evet, madde iki. Nispet ekinin. Şimdi nispet eki olarak arkadaşlar geçer. Yani i'nin üzerinde bir şapka vardır. Belirtme ve iyelik ekiyle karışmasını önlemek için taktik vereceğim. Buraya kocaman bir şekilde yazıyorum. yüzde doksan bu şekilde çözebilirsiniz soruları. Şimdi ben buraya Türk yazdım. Buraya okul yazdım. Nasıl sorusuna cevap verirse düzeltme işaretini koy. Ne sorusuna cevap verirse normal i koy. Ne askeri? Türk askeri. Nasıl okul? Askeri okul. Bakın. Devam ediyorum. İslam dini. Ne dini? İslam dini. Normal i. Dini bilgi dersem nasıl bilgi? Dini bilgi. O zaman düzeltme işareti koy. Taktiğimiz bu. Madde üç demiş ki bana sonunda nispet i'si bulunan sözcüğe yapım eki gelse bile düzeltme işareti durur demiş. Çok fazla bilmenize gerek yok. Evet, şimdi artık sona doğru yaklaşıyoruz. Bomba taktikler var. Bitişik yazılan birleşik kelimeler. Ben size videonun başında yalvardım ilk yazım kurallarında. Arkadaşlar, birleşik sözcük ile bitişik sözcük aynı şey değil. Birleşik sözcükler ayrı da yazılabilir. Ama bitişik sözcükler her zaman bitişik, yani yan yana yazılmak zorundadır. İşte bunların kuralları var. Madde bir. Ses düşmesi.
Eğer iki kelime arasında birleşirken ses düşmesi varsa bitişik yazılır. Bakın biri biri birleşti, bir biri oldu. Ses düşmesi oldu. Bitişik. Kayın ile ana birleşti, kaynana oldu. Bitişik şekilde yazıldı. Madde iki. Bizim yardımcı eylemlerimiz Türkçenin mihenk taşıydı. Et, ol, kıl, eyle. İsim ile birleşirken. Bakın şimdi. Sağ, ol. Şu yumuşak G fazla kaydı. Sağ, ol. Evet, birleşik kelime ama ayrı yazılmış. Hissetmek. Birleşik kelime, evet ama bitişik yazılmış. İşte arkadaşlar nedeni isim ile yardımcı eylem birleşirken yardımcı eylemler et, ol, kıl, eyle. Arada ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi varsa bitişik, yoksa ayrı. Emretmek, buradaki i gitti bitişik. Kayıp olmak, ı gitti bitişik. Hamd etmek, e, hamit ve burada aynı zamanda ünsüz yumuşaması da var. Hissetmek, bakın ünsüz türedi, bitişik bir şekilde yazıyoruz. Şimdi geçiyorum madde üçe. Bomba bir taktik. Birleşme sırasında ikinci sözcük anlamını kaybetmişse her zaman bitişik yaz. Aslan ağzı, bu gerçek bir ağız değil, bitki anlamında bitişik. Dana burnu, bu gerçek bir burun değil, böcek, bitişik. İt dirseği, bu normal bir dirsek değil, bitişik. Bakla çiçeği, normal bir çiçek değil, bitişik. Vapur dumanını ata ata gidiyordu. Ayrı, çünkü vapur ve duman gerçek anlamda. Vapur dumanı rengi çok severim. Oradaki gerçek duman değil, bitişik bir şekilde yazacaksın. Yani ikinci sözcük bizim için veli nimet diyebilirim. Madde dört. Bunda da yanlış yapan arkadaşlarımız oluyor. Özel birleşik eylemler her zaman bitişik yazılır. E bilmek, i vermek hepiniz biliyorsunuz zaten. Egel, edur, ekal ve eyaz. Bak, düşünebilmek, bitişik, sevebilmek, bitişik, alıvermek, bitişik, düşe yazmak, bitişik. Bitişik arkadaşlar, bitişik bir şekilde yazacağız. Madde beş demiş ki bize bir ögesi veya iki ögesi emir kipiyle kurulan kelimeler bitişik yazılır. Sürekli denemelerde çıkar. Al beni, Ateşkes, kapkaç, tutkal, seçal, bitişik arkadaşlar. Tamamız diye düşünüyorum. Madde altı. İki sene üst üste buradan soru geldi arkadaşlar. İki sene üst üste geldi. İkinci sözcüğünde sıfat fiil eki olan, sıfat fiil ekleri neydi? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Sıfat fiil eki olan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Bak, can kurtaran anası mezar dikecekmiş. Çöp çatan anası mezar dikecekmiş. Çok bilmiş insanlar için kullanılır, anlamını kaybetmiş. Dalga kıran değer bilmez. Karınca işte yemez, karınca incitmez, tanrı tanımaz, kül yutmaz. Çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Değer bilmez ve çok bilmiş bizim için önemli. İkinci sözcükte sıfat fiil eki varsa bitişik bir şekilde kelimeyi ne yapıyoruz? Yorumluyoruz. Madde yedi. İkinci kelimesi d, di, du, dü, t, ti, tu, tü fark etmez. Kalıplaşmış birleşik kelimeler bitişik yazılır. Al bastı, ciğer deldi, çıt kırıldım, dal bastı çoğaltabiliriz. Ama en fazla karşımıza bunlar çıkar arkadaşlar. Şimdi tahtayı temizliyorum ve son hususlarla yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tahtayı temizledik. Yolumuza devam ediyoruz. Madde sekiz. Demiş ki bize her iki kelimesi de d, yani d, d, di, du, dü, t, ti, tu, tü veya ar, er, ır, ir yani r geniş zaman eklerinin almış olduğu birleşik kelimeler bitişik yazılır. Dedikodu, bakın bitişik bir şekilde yazıldı. Kaptı kaçtı, bitişik. Oldu bitti, bitişik. Uçtu uçtu, biçer döver, konar göçer, uyur gezer ki sorularda çok çıkar. Bitişik. Madde dokuz. Bir taktik vermiştim size. Alt, üst ve üzeri sözcükleri somut yer bildiriyorsa ayrı, soyutluk bildiriyorsa bitişik. Deri altı somut ayrı. Diyorum ki bilinç altı soyut bitişik. Göz altı ayrı, gözaltına alınmak bitişik.
İşte devamında ayak altı. Eğer ayağının altında yara çıkmışsa ayrı ama ayak altına dolaşma derken bitişik. Akşamüstü, ayaküstü, bayramüstü, olağan üstü. Demek ki bitişikmiş. Madde on. Ara yönleri bildiren sözcükler bitişik yazılır. Kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı arkadaşlar, bilginiz olsun. Madde on bir. Taktik demişim. Baş sözcüğüyle oluşturulan sıfat tamlaması bitişik yazılır. İkinci sözcüğe nasıl sorusunu sor. Baş ağırlık, nasıl ağırlık, baş ağırlık. Nasıl bakan, başbakan. Nasıl çavuş, baş çavuş. Nasıl hekim, baş hekim. Başkent, çoğaltabilirsiniz. Baş öğretmen vesaire diye. Madde on iki. Bir topluluğun yöneticisi anlamındaki ve ikinci sözcüğü başı olan belirtisiz isim tamlamaları bitişik yazılır. Şu ikinci sözcüğe ne sorusunu sor. Ne başı, aşçıbaşı. Ne başı, binbaşı. Ne başı, elebaşı. Ne başı, onbaşı. Madde on üç. A, baba, bey, efendi, hanım, nine ve benzeri kelimelerle kurulan sözcükler bitişik yazılır. Ağababa, ağabey, beyefendi, hanım, efendi. Madde on dört. Belgisiz zamir ve belgisiz sıfatlar bitişik yazılır. Biraz, birçok, birkaç, herhangi ve hiçbir. Bir de kitapta bir takım sözcüğü var. Mantığı şu. Kendime bir takım elbise aldım dersem ayrı, bir takım insanlardan rahatsız oluyorum dersem bitişik olmuş olur arkadaşlar. Madde on beş. Ev kelimesiyle oluşturulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Aşevi, bakım evi, doğum evi, gözlem evi, polis evi, öğretmen evi çoğaltabilirsin. En ilginçlerinden bir tanesi kahve evidir. Madde on altı. Hane, name, zade sözcükleriyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Çayhane, dershane, yazıhane çoğaltabiliriz. Madde on yedi. Zede sözcüğüyle oluşturulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Depremzede, afetzede, selzede çoğaltabilirsiniz. Madde on sekiz. Farsça kurala göre oluşturulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Bak, gayrimenkul, gayrimeşru, kuvvayı milliye tarihçiler yanlış yazar. Misak-ı milli tarihçiler genelde yanlış yazar. Bitişik bir şekilde yazılıyor. Madde on dokuz.
Kanunda bitişik olarak tescil ettirilen bizim sözcüklerimiz bitişik yazılır. İçişleri, dışişleri, açık öğretim çoğaltabiliriz. Madde yirmi, renk ismiyle kurulan bitki, hayvan veya hastalık isimleri bitişik yazılır. Sarı çiçek, alabalık arkadaşlar önemli. O yüzden bunları iyice içselleştiriyoruz. Evet, böylece yazım kurallarını bitirmiş olduk arkadaşlar. Lütfen destek vermeyi unutmayınız. Eğer notları isteyen varsa, kitabı isteyen varsa benimle iletişime geçsin. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.